Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Yaprakla yağmurun aşkı mesela. Kim olsa serpilen, coşturuyor bizi. İmreniyoruz başkalarının mahvına. Yağmur, mahvoluyor çarparak. Kendini parçalıyor maşukunun açılan kıvrımında. Yaprak, dirimle irkiliyor nazlı ve mağrur. Silkiniyor buran her damlayla. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Bakıp başkasının başkayla kurduğu bağlantıya aşka dair diyoruz ilk anı bu olmalı. İlk önce damarlarımızda duyuyoruz çalıntısını uzak etkinlerin, kokusu gitmediğimiz şehirlerin önceden bir baş dönmesiyle kabarıyor hafızamızdan. Sonra ayrılıklar düşüne dalıyor. Bize ait olan ne kadar uzakta. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Başkalarının düşünceleriyle değil. Üstünde yıldızlı gök demişti Phoenix Berkli. İçerinde ahlak yasası. Yasa Kimin için? Neyi berkitir yasa? İster gözünü ovuştur, İstersen tetiği çek, idam mangasındasın içinde yasa varsa. Girmem, girmedim mangalara. Yer etmedi adalet duygusu içinde benim. Çünkü ben ömrümce adya boyun eğdim.